Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. BİM Market 14 Haziran Cuma aktüel ürünlerde bu hafta. Videoyu geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğenip yorum yazmayı unutmayın. Metal ekmek kutusu geliyor, fiyatı 125 lira. Ahşap kulplu metal tepsi geliyor, 37 santim, siyah ve beyaz renkte 115 lira. Bıçak bileyici geliyor, fiyatı 159 lira. Kelepçeli kek kalıbı geliyor, 26 santim 3 parça şeklinde, fiyatı 199 lira. Pankek tavası geliyor, 26 santim, yanmaz yapışmaz, 279 lira. Tava geliyor 20 santim, alüminyum döküm, fiyatı 289 lira. Kapaklı kavurma saçı geliyor 32 santim, fiyatı 319 lira. Karnıyarık tenceresi geliyor 30 santim boyutunda, fiyatı 499 lira. Çelik saplı ahşap servis gereçleri geliyor, fiyatı 35 lira. Saklama kabı seti geliyor üçlü, fiyatı 35 lira. Kum saati turşuluk ve zeytinlik için kullanılacak alet geliyor, fiyatı 45 lira. Toprak porsiyonluk güveç geliyor altılı, fiyatı 65 lira. Şeffaf organizerler geliyor 5 bölmeli, fiyatı 49 lira. Buzdolabı organizeri geliyor, hayatımızı kolaylaştıracak bir şey, fiyatı 49 lira. Silikon kapak seti geliyor altılı, fiyatı 99 lira. Toprak güveç tencere geliyor, fiyatı 79 lira. Basic Trend temizlik seti geliyor, Vileda, fiyatı 189 lira. Lav Vega kase geliyor 215 cc, fiyatı 15 lira. Lav kilitli saklama kabı geliyor 375 cc, fiyatı 49 lira. Lav kilitli saklama kabı geliyor 400 cc, fiyatı 52 lira. Lav kilitli saklama kabı geliyor yine 720 cc, fiyatı 69 lira. Lav derin kilitli saklama geliyor 700 cc, 79 lira. Lav Vega büyük kase geliyor, fiyatı 85 lira. Lav kilitli saklama kabı geliyor 1150 cc, fiyatı 89 lira. Taşlı kadın terlik geliyor, fiyatı 99 lira. Çocuk sandalyesi geliyor mavi ve pembe renkte, fiyatı 119 lira. Oyuncak bebekli hastane seti geliyor, fiyatı 159 lira. Oyuncak puset geliyor, fiyatı 159 lira.
Barbie peri bebek geliyor, fiyatı 199 lira. Peluş sevimli bebek çeşitleri geliyor, fiyatı 219 lira. Lisanslı sihirli boyama kitapları geliyor, fiyatı 59 lira. Türkiye İş Bankası'nın hikaye kitapları geliyor, fiyatı 32 lira 50 kuruş. Lisanslı Eva yazı tahtası geliyor, fiyatı 34 lira 50 kuruş. Neon simli oyun hamuru geliyor, dörtlü 100 gram, fiyatı 59 lira. Ekspres oyun geliyor Uno, fiyatı 79 lira. Kutu oyunları çeşitleri geliyor, fiyatı 79 lira. Büyük fotoğraf albümü geliyor 200'lü, fiyatı 99 lira. 2-4 yaş konuşturan yazsil kitapları geliyor üçlü set, fiyatı 189 lira. Taş desenli kadın terlik geliyor, fiyatı 99 lira. Görseldeki gold terlik kadın fiyatı 99 lira. Çift toka terlik geliyor kadınlar için, fiyatı 99 lira. Çapraz terlik geliyor yine kadınlar için, fiyatı 99 lira. Tek toka kadın terlik geliyor, fiyatı 159 lira. Çift toka kadın terlik geliyor siyah renkte, fiyatı 159 lira. Eva sandalet geliyor çocuklar için, fiyatı 99 lira. Çift toka erkekler için terlik geliyor, fiyatı 169 lira. Eva sandalet geliyor erkekler için, fiyatı 125 lira. Eva sandalet geliyor kadınlar için, fiyatı 125 lira. Sandalet geliyor erkekler için siyah renkte, fiyatı 199 lira. Kaktüs çiçek yapım blokları geliyor farklı çeşitlerde, fiyatı 89 lira. Müzikli sesli direksiyon geliyor mavi ve kırmızı renkte 89 lira. Robota dönüşen sevimli uçaklar geliyor, fiyatı 119 lira. Sürtmeli figürlü ışıklı sesli araba geliyor, fiyatı 119 lira. Oyuncak kepçe ve kazıyıcı geliyor, fiyatı 99 lira. Blok seti geliyor 144 parça, fiyatı 129 lira.
Hot Wheels beşli araba geliyor, fiyatı 249 lira. Lisanslı top geliyor, 13 santim boyutunda, fiyatı 59 lira. Lav kapaklı sürahi geliyor, 1400 cc, fiyatı 89 lira. Paşabahçe Villa Patisir kapaklı servis kasesi geliyor, 139 lira. Paşabahçe Gaia su bardağı geliyor, altılı, fiyatı 169 lira. Paşabahçe Gaia meşrubat bardağı geliyor, altılı, 179 lira. Paşabahçe'nin çay bardağı geliyor, altılı, 185 lira. Yuvarlak çerezlik geliyor, dörtlü, fiyatı 99 lira. Cam vazo geliyor, 16'ya 24 santim, fiyatı 139 lira. Tatlı tabağı geliyor, altılı, 15 santim, 119 lira. Rölyefli porselen fincan takımı geliyor, 6 kişilik, fiyatı 279 lira. Cam kahvaltı seti geliyor, fiyatı 349 lira. İkili yastık kılıfı geliyor, karma desenlerde 59 lira. Tül perde geliyor, 145'e 250 santim, 89 lira. Tek kişilik lastikli çarşaf geliyor, belirtilen ölçülerde %100 pamuk, 109 lira. Brode perde geliyor, 140'a 260 santim, 169 lira. Çift kişilik lastikli çarşaf geliyor, fiyatı 169 lira. Çift kişilik baskılı pike geliyor, belirtilen ölçülerde 259 lira. Tek kişilik baskılı pike geliyor, belirtilen ölçülerde 229 lira. Blackout süet fon perde geliyor, 399 lira. Tek toka kadın terlik geliyor, fiyatı 99 lira. Marketlerin güncel kataloglarından haberdar olmak için kanalımı beğenmeyi, yorum yazıp abone olmayı unutmayın.